Furkan Hoca ile Tarih kanalından herkese merhaba arkadaşlar. Sizlerle birlikte KPSS tarih denemesi çözmeye devam ediyoruz. Hemen ilk sorumuza, deneme çözümümüze başlıyoruz. İslamiyet öncesi Türk devletlerinde hükümdar çocukları olan Tiginler, devlet yönetiminde deneyim kazanmaları için ülkenin çeşitli yerlerinde görevlendirilmiştir. Tiginler aşağıda verilen ünvanlardan hangisi ile yönetici olarak görevlendirilmiştir sorusu yöneltilmiş. Arkadaşlar bakıldığı zaman Tiginler hangi ünvanla yönetici olarak görevlendiriliyorlardı? Şad ünvanıyla görevlendirilmişlerdir. Bitikçi neydi arkadaşlar? Bitikçi yazışma işlerine bakıyordu. Tudun vergi işlerine arkadaşlar bakan görevliydi. Noyan ve Tarhan bunlar da ordu komutanları için kullanılmıştır. Burada cevabımız ne oldu? Şad olmuş oldu. 2'ye geldik. Erzincan ve Divriği çevresinde aşağıda verilen beyliklerden hangisine ait eserler bulunmaktadır demiş. Erzincan ve Divriği çevresinde biliyorsunuz ki Mengüceklere ait eserler bulunmaktadır. Burada Sahip Ataoğulları Afyon'da biliyorsunuz. Danişmentler Sivas, Malatya, Kayseri, Tokat o civarda. Karesioğulları Balıkesir, Çanakkale'de. Saltuklar ise Erzurum ve çevresinde kurulmuş beyliklerdir. Burada cevabımız D şıkkı Mengücekler olmuş oldu. 3'e geldik. Yukarıdakilerden hangileri ilk Türk İslam devletlerinde merkezi yönetim unsurları içerisinde yer alır demiş. Saray, hükümet, hükümdar. Türk İslam devletlerinde merkezi yönetim unsurları arasında bu üçü de yer alıyor arkadaşlar. Saray, hükümet, hükümdar. Burada cevabımız E şıkkı oldu. 4'e geldik. Günümüz İran ve Azerbaycan Türklerinin kökenini teşkil eden ve Osmanlı Devleti'ne karşı Anadolu'daki Şahkulu isyanı destekleyen Türk İslam Devleti hangisidir diye sormuş. Arkadaşlar hangisiydi? Safevi Devleti'ydi. Şahkulu isyanı biliyorsunuz ki kimin zamanında çıkıyordu? İkinci Beyazıt zamanında çıkıyor. Ve Yavuz Sultan Selim arkadaşlar bunu bastıracaktır daha sonra. Ve burada Safevi Devleti bu Şahkulu isyanı desteklemiştir. Burada cevabımız E şıkkı olmuş oldu. Hatta ve hatta Şahkulu isyanı 2. Beyazıt ile Yavuz Sultan Selim arasında mücadelelerin de başlayacağının arkadaşlar göstergesidir. Bastıramadığı için Yavuz Sultan Selim ne yapacaktır? Arkadaşlar babasını tahttan indirecektir. 5'e geldik. Osmanlı Devlet Teşkilatı'nda bazı vazife ve memuriyetlere tayini padişah tuğrası ile veren belge arkadaşlar nedir? Berattır.
Berat günümüzdeki atama arkadaşlar, atama gibi düşünün. Atama belgesi olarak düşünün. İnşallah sizler de bir gün beratınızı alırsınız diyelim. Burada ferman nedir? Ferman yapılması gereken bir iş ve bir görev için hükümdar tarafından verilen, hükümdarın tuğrasını taşıyan yazılı emirdir. Buyuruldu nedir? Buyuruldu ise sadrazam arkadaşlar ve beyler beyi gibi yüksek makamlardan resmi evrak üzerine yazılan emirleri içeren belgedir. Yani Vezir-i Azam'ın belgesi arkadaşlar. Yazılı emridir. Amanname nedir? Bu da özellikle gayrimüslim tebaaya verilen ve padişah tarafından çıkarılan af fermanını içeren belgedir. Hattı Hümayun neydi? Bu da padişahın bizzat kaleme aldığı, bakın bizzat kaleme aldığı padişahın veya imzaladığı belge ve emirlere verilen isimdir. Hattı Hümayun'da. 6'ya geldik. Osmanlı klasik dönem ekonomisinde en çok gelişen sektörler arasında demir madeni işlemeciliği yer almıştır. Bu durum Osmanlı'nın nedenlerinden hangileri ile açıklanabilir demiş. Bakalım, geniş bir coğrafyaya yayılmış olması, topraklarına maden işlemeciliği, maden çeşitliliği bakımından zengin olması, devletin birçok politikasının askeri faaliyetlere göre düzenlenmesini vermiş. Osmanlı Devleti arkadaşlar klasik döneminde devletin birçok politikası askeri faaliyetlere göre düzenleniyor. Bu nedenle de ekonomisinde en çok gelişen sektörler arasında demir madeni işlemeciliği yer almıştır arkadaşlar. O yüzden bunun nedeni nedir? Devletin birçok politikasının askeri faaliyetlere göre düzenlenmesidir arkadaşlar. Geniş bir coğrafyaya yayılmış olmasıyla, topraklarının maden çeşitliliği bakımından zengin olmasıyla alakalı değildir. Burada cevabımız yalnız 3 olmuş oldu. 7. sorumuza geldik. Osmanlı hukuk sisteminde kadı tarafından verilen karar gerekçesiyle birlikte davacı ve davalıya yazılı olarak bildirilip mahkeme kararının bir nüshası mahkeme siciline kaydedilirdi. Dava ile ilgili yeni bir delil gösterildiği takdirde daha önce verilen karar değiştirilebilirdi. Buna göre yargılarından hangilerine ulaşılabilir demiş. Mahkeme kararları kayıt altına alınıyor mu arkadaşlar? Evet. Ne diyor? Sicile kaydediliyor diyor. Doğru. Mahkemede verilen karara itiraz yolu açık tutulmuş mudur? Evet arkadaşlar. Yeni bir delil geldiğinde karar değiştiriliyor ve itiraz edilebiliyor yani. Kadı davalara bakmakla sorumlu tutulmuştur. Evet, kadı tarafından verilen karar diyor burada. O yüzden bu üç yargıya da ulaşabiliyoruz. 8'e geldik. Osmanlı Devleti'nde sadrazamlık makamı için asalet değil, kabiliyet aranmıştır yargısına durumlarından hangileri kanıt oluşturur demiş. Sadrazamlık için soyluluk şartı olmaması.
Bakın asalet demiyor. Kabiliyet yani soyluluk şartı olmuyor arkadaşlar. Doğru. Vezirliğe kadar gelebilen her Müslüman için sadaret yolunun açık olması. Arkadaşlar yani en alttan en yukarı çıkabilirsiniz diyor arkadaşlar. Yani kabiliyetiniz varsa en alttan en yukarıya kadar çıkabilirsiniz. Türk kökenli olma şartının aranmaması. Evet arkadaşlar, burada bakıldığı zaman sadrazamlık makamı için asalet değil kabiliyet aranmıştır. Yani burada Türk de olabilirsiniz, gayrimüslim de olabilirsiniz, Müslüman da olabilirsiniz. Fark etmiyor. Kabiliyetiniz varsa ne yapabilirsiniz? Sadrazamlık makamına kadar çıkabilirsiniz. Yani bu üç durumda kanıt oluşturmaktadır. 9'a geldik. Osmanlı Devleti'nde yukarıdakilerden hangilerinin sınırların genişlemesiyle orantılı olarak gerçekleştirildiği söylenemez demiş. Düzenli ordunun oluşturulması. Arkadaşlar sınırların genişlemesiyle nedir? Orantılıdır. Devşirme sisteminin uygulanması. Sınırların genişlemesiyle birlikte arkadaşlar bu da doğru orantılıdır. Ahi Teşkilatı'nın kurulması sınırların genişlemesiyle bir alakası, orantısı yoktur. Osmanlı'da arkadaşlar sınırların genişlemesiyle düzenli orduya ihtiyaç duyuluyor ve Müslümanlardan alınan asker yetmeyince gayrimüslimlerden küçük yaşlarda çocukların alınarak devlet hizmetinde görevlendirildiği devşirme sistemi de uygulanmış oluyor. Ancak Ahi Teşkilatı'nın kurulmasıyla bir bağlantısı yoktur. Bu durumun cevabımız C şıkkı oldu. Ona geldik. Saray dışından evlenme geleneğini başlatmıştır. Şeyhülislam'ın fetva vermek dışındaki yetkilerine son vermiştir. Hangi padişah döneminde gerçekleşmiştir diyor bu durum arkadaşlar. Hangi padişah? 2. Osman yani Genç Osman arkadaşlar döneminde gerçekleşmiştir bu durum. 2. Osman biliyorsunuz ki Şeyhülislam'ın kızı ile evlenerek saray dışından evlenme geleneğini başlatıyor. Aynı zamanda Şeyhülislam'ın yetkilerini sınırlandırıyor. Arkadaşlar başkenti Anadolu'da bir arkadaşlar Anadolu'ya taşımayı düşünüyor. Hatta kimi kaynaklar Yozgat'a taşımayı düşündüğünü yazar. Suriye ve Anadolu Türklerinden oluşan bir arkadaşlar ordu kurmak istiyor. Ancak Yeniçerilerin bunu haber almasından sonra bunu gerçekleştiremiyor. Ve 2. Osman biliyorsunuz ki Hotin Seferi ile birlikte Yeniçeri Ocağı'nı kaldırmayı düşünüyor. Anadolu'dan yeni bir ordu kurup Yeniçeri Ocağı'nı bertaraf etmeyi düşünüyor. Ancak Yeniçeriler maalesef 2. Osman'ı ne yapacaktır? Şehit edecektir arkadaşlar. Burada cevabımız 2. Osman oldu.
Girit'in Yunanistan'a bağlanma kararı alması dönemlerinden hangisinde gerçekleşmiştir diyor. Arkadaşlar Girit 1908'de 2. Meşrutiyet'in ilan edildiği yıl Yunanistan'a bağlanma kararı alınmıştır. Aynı yıl biliyorsunuz ki kim bağımsız oluyordu? Bulgaristan bağımsız oluyordu. Hangi devletin toprakları ilhak ediliyordu peki? Avusturya tarafından Bosna Hersek'in toprakları ilhak edilmiştir. Yani 2. Meşrutiyet döneminde 3 yeri kaybediyoruz. Bulgaristan gidiyor. Arkadaşlar bağımsız oluyor. Girit Yunanistan'a bağlanıyor. Bosna Hersek'i de kim ilhak ediyor? Avusturya ilhak etmiş oluyor. Bunu lütfen unutmayınız. İkinci Meşrutiyet dönemi oldukça önemlidir. 12'ye geldik. Hangileri Senet İttifakı'nın özellikleri arasında yer alır demiş. Feodal yapıyı tamamen ortadan kaldırması yok. İlk kez kanun gücüyle padişah yetkilerini kısıtlaması yoktur arkadaşlar. Merkezi otoriteyi sarsıyor mu Senet İttifak? Evet, sarsıyor arkadaşlar. Burada cevabımız ne oldu? B şıkkı olmuş oldu. Senet İttifak biliyorsunuz ki ayanlar ile padişah arasında imzalanan bir sözleşmedir. Padişahın yetkileri ilk kez sınırlandırdığı için bu yönüyle merkezi otoriteyi sarsıyor bu durum. Ancak kanun gücüyle padişah yetkilerini sınırlandıran ilk belge ise nedir? Tanzimat Fermanı'dır. Arkadaşlar bunu da lütfen unutmayalım. Bir diğer sorumuza geldik. 1917'de Çocuk Esirgeme Derneği olarak İstanbul'da açılan kurum hangisidir? Himaye-i Etfal arkadaşlar direkt olarak A şıkkında yer almış. Himaye-i Etfal Çocuk Esirgeme Derneği olarak İstanbul'da ne yapılmıştır? Açılmıştır. 1921 yılında ise Himaye-i Etfal Cemiyeti adıyla Ankara'da kuruluyor tekrar arkadaşlar. Bir diğer sorumuza geldik. Mustafa Kemal Çanakkale Boğazı Kuvayi Müretteba Komutanlığı görevini hangisinde yürütmüştür sorusu yöneltilmiş. Arkadaşlar Mustafa Kemal Çanakkale Boğazı Kuvayi Müretteba Komutanlığı görevini Balkan Savaşları'nda yürütmüştür. Bu görevini Balkan Savaşları'ndaki görevini tamamladıktan sonra Sofya Ateşe Militerliğine ne yapılmıştır? Görevlendirilmiştir Mustafa Kemal Atatürk. Bir diğer sorumuza geldik. Gelişmelerin kronolojik sıralamasını soruyor bize. Bakalım. Son Osmanlı Mebusan Meclisi'nin açılması arkadaşlar. Yanına yazıyorum. 1920. 1920. Temsil heyetinin Ankara'ya gelmesi. 27 Aralık 27 Aralık 1919. Amasya Protokolü'nün arkadaşlar imzalanması 20-22 Ekim tarihleri arasındaydı. Ekim 1919. Mustafa Kemal'in askerlik görevinden istifa etmesi, Sine-i Milliye'ye dönmesi yani 8 Temmuz 1919 tarihinde gerçekleşiyor. Bakıldığı zaman şimdi 8 Temmuz arkadaşlar Daha sonra ne gelecek? Amasya Protokol gelecek. Ekim'de olduğu için 3 diyoruz. Daha sonra Aralık ayı geliyor. 2 ve 1 arkadaşlar. 4, 3, 2, 1 diye ne yapılmış oldu? Sıralanmış oldu. Özellikle arkadaşlar İnkılap tarihinde lütfen bir tablo çıkarın kendinize A4 kağıdına. Onların tarihini en azından sınavdan bir hafta önce ezberlemeye çalışın. Aslında daha önceden ezberlemeniz lazım soruları yapabilmeniz adına ama maalesef unutuluyor tarihler. En azından sınavdan önce ne yapın? Bunları bir kağıda yazın, ezberlemeye çalışın arkadaşlar. Çünkü kronoloji oldukça önemlidir. Bir kronoloji bilgisi sizin bir soru yapmanıza vesile olur. Bakın bunu unutmayın. Kronoloji önemlidir arkadaşlar. Bunu dedikten sonra 16'ya geçelim. Azınlıklara siyasi hakimiyetimizi ve sosyal dengemizi bozacak haklar verilmeyecektir maddesi ilk kez belgelerden hangisinde yer alıyor arkadaşlar bu durum? Erzurum Kongresi'nde yer almıştır. Arkadaşlar bakıldığı zaman iki durum var. Bakın bunu karıştırmayın. Azınlıklara karşı şiddet eylemlerine başvurulmayacaktır maddesi havzada yer alıyor. Azınlıklara siyasi hakimiyetimizi ve sosyal dengemizi bozacak haklar verilmeyecektir de bu da Erzurum Kongresi'nde yer alıyor. Bu iki durumu lütfen ne yapmayalım, karıştırmayalım inşallah. 17'ye geldik. Türk İstiklal Savaşı'nın Türk zaferiyle sonuçlandığını gösteren ilk diplomatik belge nedir arkadaşlar? Mudanya Ateşkes Anlaşması'dır. Kurtuluş Savaşı'nın son silahlı mücadelesi biliyorsunuz ki Büyük Taarruz'dur. Büyük Taarruz'un kazanılmasının ardından Mudanya Mütarekesi imzalanıyor ve Türk İstiklal Savaşı'nın Türk zaferiyle sonuçlandığını gösteren ilk diplomatik belgedir Mudanya Mütarekesi. Halifeliğin kaldırılması ile birlikte kurumlarından hangilerine son verilmiştir? Arkadaşlar bakalım. Vakıflar Genel Müdürlüğü, Erkan-ı Harbiye Vekaleti, Diyanet İşleri Başkanlığı'nı vermiş. Halifeliğin kaldırılması ile aynı gün biliyorsunuz ki Şer'iye ve Evkaf Vekaleti kaldırılıyor. Yerine Vakıflar Genel Müdürlüğü ve Diyanet İşleri Başkanlığı kuruluyor. Yani bunlara son verilmemiş, bunlar kurulmuş oluyor arkadaşlar. Erkan-ı Harbiye Vekaleti kaldırılıyor. Yerine ise Milli Savunma Bakanlığı ve Genelkurmay Başkanlığı kurulmuş oluyor arkadaşlar. Burada cevabımız ne oldu? B şıkkı olmuş oldu. Evkaf'ın vakıf olduğunu bilin arkadaşlar. Bir diğer sorumuza geldik. Türkiye'de devletçi ekonomik anlayış hangisiyle uygulamaya girmiştir diyor. İzmir İktisat Kongresi, Kabotaj Kanunu, Teşviki Sanayi Kanunu, 1. 5 Yıllık Sanayi Planı, Aşar vergisinin kaldırılmasını demiş. Türkiye'de devletçi ekonomik anlayış 1933'te hazırlanan, 1934'te yürürlüğe giren 1. 5 Yıllık Sanayi Planı ile uygulamaya girmiş oluyor değerli dostlar. Cevabımız D şıkkı.
Aşağıda verilen devrimlerden hangileri diğerlerinden sonra gerçekleşmiştir diyor. Yine kronoloji sorusu, bakın oldukça önemli. Tekke Zaviye türbelerin kapatılması 30 Kasım 1925. 25. Şapka Kanunu arkadaşlar 25 Kasım 1925. Bakın ard arda. Tevhid-i Tedrisat Kanunu arkadaşlar 3 Mart 1924. Miladi takvimin kabulü 26 Aralık 1925 de kabul ediliyor arkadaşlar. Metrik sisteminin kabul edilmesi ise 1 Nisan 1931'de kabul ediliyor. Hangisi diğerlerinden sonra diyor bize? Metrik sistemi diğerlerinden daha sonradır. Arkadaşlar miladi takvim 26'daydı. Pardon arkadaşlar. Bir diğer sorumuza geçelim. Dünyanın bize hürmet göstermesini istiyorsak önce biz kendi benliğimize hürmet edelim. Benliğimize ve milliyetimize bu hürmeti ve hissi fikri ve fiili olarak bütün davranış ve hareketlerimizde gösterelim. Mustafa Kemal bu düşünceler ışığında aşağıdaki yeniliklerden hangisini gerçekleştirmiştir diyor. Medeni Kanunun kabul edilmesi, Soyadı Kanunun kabul edilmesi, Tekke Zaviye türbelerin kapatılması, Türk Tarih Kurumu'nun kurulması ve uluslararası rakamların kabul edilmesini vermiş arkadaşlar. Şimdi Mustafa Kemal'in bu sözü Türk Tarih Kurumu'nun kurulması ile arkadaşlar bu düşünceler ışığında ne yapılmıştır? Gerçekleştirilmiştir. Burada cevabımız D şıkkı olmuş oluyor. Bir diğer sorumuza geldik. Atatürk döneminde hukuk birliğini sağlamak ve akıl ve mantığa dayalı kurallar oluşturarak herkese uyan kurallar getirmek amaçlanmıştır. Bu durum gibi ilkelerden hangileri ile ilişkilendirilebilir demiş. Laiklik, milliyetçilik, halkçılık, devletçiliği vermiş. Hukuk birliğini sağlamak vurgusu milliyetçiliği arkadaşlar. Akıl mantığa dayalı kurallar oluşturmak vurgusu nedir arkadaşlar? Laikliği, herkese uyan kurallar getirmek vurgusu ise halkçılığı. Arkadaşlar ne yapmıştır? Bu vurgu halkçılığı vermiştir. Devletçilik ile alakalı bir durum söz konusu değildir bu noktada. Devletçilik ekonomiyle alakalı. Yukarıda verilenlerden hangileri ile ilgili sorun Atatürk'ün son yıllarında onun akılcı ve barışçı siyaseti sonucu Atatürk döneminden sonra misak-ı milliye uygun bir şekilde çözümlenmiştir diyor. Hatay, Musul, Ege Adaları, Batı Trakya'yı vermiş. Atatürk'ün son yıllarında onun akılcı ve barışçı siyaseti sonucu Atatürk döneminden sonra 1939'da ana vatana katılan Hatay Misak-ı Milli'ye uygun bir şekilde çözümleniyor arkadaşlar. Musul, Ege Adaları, Batı Trakya arkadaşlar çözülemiyor. Musul aleyhimize, Ege Adaları ve Batı Trakya zaten daha önceden kaybediyoruz. Burada cevabımız yalnız bir oldu.
Türkiye, Yunanistan, Yugoslavya saldırıya uğrarsa İngiltere askeri yardımda bulunacak maddesi hangisinde, sözleşmelerinden hangisinde yer almıştır diyor arkadaşlar. Bu madde İtalya'nın yayılmacı politikasına karşı 1935'te oluşturulan Akdeniz İttifakı'nda yer alan bir maddedir arkadaşlar. Burada bakın Romanya yok. Türkiye, Yunanistan, Yugoslavya. Romanya olsaydı arkadaşlar Balkan Antantı olmuş olurdu. O yüzden Akdeniz İttifakı'nda Türkiye, Yunanistan, Yugoslavya olduğunu bilin. Bir diğer sorumuza geldik. Amerika'nın 1957 yılında Orta Doğu'ya yönelik hazırladığı mali ve askeri yardım planı. Bakın Orta Doğu kelimesini görünce hemen hangi şıkkı atlayacağız? Eisenhower doktrinini atlayacağız arkadaşlar. 1957 yılında Amerika Orta Doğu'ya yönelik hazırladığı mali ve askeri bir yardımdır. Marshall Planı neydi? Amerika'nın 1947'de Sovyet yayılmacılığına karşı Avrupa ülkelerine yönelik hazırladığı yardım planıydı. Schuman Planı neydi? Bu da 1951'de Avrupa Kömür Çelik Topluluğu'nun kurulmasında etkili olmuştur. Truman Doktrini. Bu da Amerika'nın Sovyet yayılmacılığına karşı Türkiye ve Yunanistan'a maddi yardımıdır. Molotov Planı ise Amerika'nın Marshall Planı'na karşı Sovyet Rusya'nın 1947'de Doğu bloğunda oluşturduğu ikili ticaret sistemidir. 26'ya geldik. İki Dünya Savaşı arası dönemde totaliter rejimlerin kurulduğu ülkeler arasında hangisi yer almaz demiş. Arkadaşlar bakalım. İtalya, İspanya, İngiltere, Almanya'yı vermiş. İki savaş arası dönemde İtalya, Rusya, İspanya, Almanya gibi ülkelerde tek parti yönetimlerine dayanan totaliter yönetimler kuruluyor arkadaşlar. İngiltere'de ise zaten demokratik bir yönetim bulunuyor. Burada yer almayan hangisi oldu? İngiltere olmuş oldu. Bu denememizin son sorusuna geldik. Türkiye ile Amerika arasındaki ilişkilerin 1962'de bozulmasına etki eden gelişme arkadaşlar hangisidir? Küba füze krizidir. Biliyorsunuz ki 1962 senesinde Amerika ve Sovyet Rusya arasında yaşanan Küba füze krizi sonucunda Türkiye'deki hangi füzeler sökülüyor? Jüpiter füzeleri arkadaşlar Amerika'nın geri alması iki ülke arasındaki ilişkileri olumsuz etkiliyor. Buna cevabımız B şıkkı olmuş oldu. Bu sorumuzla birlikte denememizin sonuna geldik arkadaşlar. Umarım sizler için faydalı olmuştur. Bir sonraki denemelerimize görüşmek dileğiyle. Arkadaşlar kanalımıza hasbelkader abone olup videomuzu beğenirseniz mutlu olurum. Bir sonraki videolarda görüşmek dileğiyle İnşallah hepiniz Allah'a emanet olun arkadaşlar.